Star Web TV'den Mutlu Günler Astroloji programı ile karşınızdayız. 18-24 Ağustos haftasını konuşacağız. Haftanın astroloji yorumları ve üzerindeki etkilerini Star Gazetesi Astroloji Yazarı Berna Narın Aşkın bizi hem değerlendirecek hem yorumlayacak. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, bu hafta 23 Ağustos önemli bir gün. Güneş Başak Burcu'na geçiyor.
Başak Burcu'na geçiyor.
Merkür zaten Başak Burcu'ndaydı ama biz uzun zamandır sizinle Başak Burcu'nu konuşmak istiyorduk. İyi bir fırsat konuşmak için de tabii çok hareketli bir, şaşalı bir aslan dönemi yaşıyorduk ama Başak'taki enerjiler nasıl olacak?
Evet, artık Başakların dönemi
Başlıyor.
<laughs> başlıyor. Ve ne olacak bu süreçte?
Evet.
Aslan Burcu eğlenmeyi seven, gösterişi seven, şaşalı bir burçtu biliyorsunuz. Güç bende diye dolaşıyordu. Dediğinin olmasında ısrar ediyordu ama artık süreç değişiyor.
Evet.
Artık hesap yapma zamanı. Yani biz eğlendik, çok keyifli bir gün geçirdik. Artık hesabı ödeyeceğiz.
Evet.
Şimdi o hesabı ödemek için de oturacağız, düşüneceğiz, ince ince hesaplar yapacağız, planlar yapacağız, programlar yapacağız. Bu döneme geldik. Başak Burcu aslında hasatı da gösteriyor bize bir çeşit, değil mi?
Evet.
Bu dönem tamamen verimlilikle ilgili bir şey.
Üretim, tamamen üretime geçmek. Evet, verimlilik.
Çabalarımızın karşılığında bakalım ne kadar ambarları doldurabildik, buna bakıyoruz. Verimli miyiz, üretken miyiz, yaptıklarımız sonuca ulaştı mı? Yani attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değdi mi?
Değdi mi?
Buna göreceğimiz bir sürece başlamış oluyoruz.
Göreceğiz.
Başak Burcu'nun özelliklerinden biri biraz endişeli olmasıdır. Çünkü Başak Burcu bütün detayları çok iyi görür.
Hı hı.
Buradan baktığında 5 dönem sonrasını, 5 vade sonrasını hesaplayabilecek bir kapasiteye sahip. Oldukça zeki bir burçtur aslında biliyorsunuz Başak Burcu. Bundan dolayı da son derece endişelidir. Tabii o endişeler, vesveseler de artık biraz daha bizi hesaplı davranmaya, biraz daha çıkarlarımızı, temkinli ve çıkarlarımızı korumaya yöneltecektir.
Temkinli davranmaya yol açıyor, evet.
Güneş Başak Burcu'nda bu süreçte 23 Ağustos'tan itibaren Merkür Başak Burcu'nda ve 25 Ağustos'ta çok da önemli bir Başak Yeni Ayı var. O yüzden Başak Burcu'nun genel temaları burada.
Yani Başakların ayı ama hani bir hayli yoğun bir Başak dönemi var.
Yoğun, evet.
Evet, mutlaka bütün burçlara da olumlu etkisi olduğunu düşünüyorum.
Aslında Başak çok analitik, evet, çok analitik bir burçtur.
Yani daha dengeleyici. Evet. Evet.
Yani burası gerçekten hani külahı önümüze koyup tamam şimdi ne olacak?
Evet. Karar verme aşamasında destekleyicidir belki de ya da daha mantıklı düşünmeye yol açar.
Karar verme, bir en azından mantıklı, evet, analitik, mantıklı, senteze yönelik <laughs> daha iyi biliyorum.
Evet. Evet. Kendi burcum olduğu için çok daha iyi analiz edebiliyorum.
Evet.
Gerçekten analitik yeteneği de çok yüksek bir burç olduğu için bizim için çok güzel bir fırsat olabilir.
Evet.
Ne yaptığımızı daha iyi anlayabiliriz. Çünkü aslanın şaşasından biraz gözlerimiz kamaşmış ve ne yaptığımızı çok da anlamamış olabiliriz.
Evet. Evet, en çok herhalde Başaklar olumlu etkilenecek ama tekrar bir kısaca da olsa geçelim burçlardan.
Tabii ki. <chuckles> Bakalım. Evet, Koç yükselenler bundan nasıl etkilenecekler? Koç yükselenler için biraz daha yorulma zamanı. Onlar için çünkü çok keyifli bir aydı hatırlarsanız geçtiğimiz ay.
Hı hı.
Artık yorulacaklar, artık hesap yapacaklar, plan yapacaklar, sağlıklarına daha fazla önem gösterecekler. Boğalar ise daha üretken olacakları, daha verimli olacakları bir sürece giriyorlar.
Hı hı.
Yaratıcılıklarını tamamen maddi bir şekilde ele getirebilecekler. Aşkla ilgili, çocuklarla ilgili konularda da akılcı ve mantıklı kararlar alabilecekler.
İkizler.
İkizler biraz daha evde ve yorulacaklar.
Hı hı.
Aile, ebeveynlerin sağlık sorunları söz konusu olabilir.
Hı hı.
Evin içinde yapılacak tadilatlar olabilir. Evin içinde yorulacakları, aileyle yoğunlaşacakları bir dönem.
Yengeç.
Yengeçler için aslında hoş bir dönem olabilir. Çünkü son derece iletişime açık bir dönem.
Hı hı.
Bizim ülkemizin de biliyorsunuz yükselen burcu yengeç, komşularla yapılacak sohbeti anlatıyor, iletişimi anlatıyor, anlaşmalar olacak mı olmayacak mı bunu yeni ayla beraber ayrıca değerlendireceğiz.
Yengeç. Hı hı. Konuşacağız, evet.
Aslan burcunun evet çok eğlendi, artık paraya bakması <laughs> lazım. Para kazanmayı, birikimleri nasıl değerlendireceğini düşünmesi lazım. Başakların parlama dönemi.
Hı hı.
Onlar bir süredir içlerine kapanmışlardı. Herkes eğlenirken seyrediyorlardı ama şimdi artık diyorlar ki ha benim dönemim geldi. Bak dediğime geldim mi <laughs> diyecekler belki de.
Harekete geçin.
Ama teraziler biraz daha içe kapanacaklar, vesveselerle ve endişelerle boğuşmak zorunda kalabilirler.
Teraziler. Hı hı.
Teraziler için de sağlığa dikkat diyoruz.
Akrepler.
Akrepler aslında hedeflerine varabilmek için çok güzel bir döneme girmiş olabilirler.
Fırsatlar mı yakalayacaklar?
Arkadaşlarla ilişkilerde biraz daha akılcı hareket edebilirler. Yaylar için de güzel bir dönem olabilir.
Hı hı.
Çünkü onlar kariyerleriyle ilgili doğru adımları atmaya başlayabilirler. Çünkü geçtiğimiz ay onlar ben böyle düşünüyorum, ben böyle düşünüyorum diye sürekli yüksek sesle konuşuyorlardı. Artık daha akılcı olmaya çalışacaklar. Oğlaklar içinse <clears throat> görüş ve düşüncelerini bir yayma süreci olabilir bu. Yurt dışıyla, yüksek eğitimle ilgili de yeni konular gündeme gelebilir. Kovalar biraz finansal endişelerle boğuşmak zorunda kalabilirler.
Hı hı.
İçinde bulundukları krizleri hemen çözmek isteyebilirler. Biraz orada endişeleri var. Balıklar ise ortaklık ve evliliklerle ilgili kararlar alabilecekleri bir süreçteler.
Onlar için o zaman güzel bir dönem diyebilir miyiz?
Daha güzel bir dönem olabilir ama karşı tarafın tabii biraz fazla eleştirisi söz konusu.
Hı hı.
Yeni ayla beraber onlar için de farklı bir süreç başlamış olacak.
Evet, şimdi Güneş ve Merkür Başak Burcu'nda mantıklı ve akılcı düşünmemiz gereken bir hafta aslında.
Başak Burcu'nda. Aynen öyle.
Dikkatli olmalıyız yine de her zamanki gibi.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel yorumlar yaptınız.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.
Hoşça kalın.